Zeynep Mutfakta'dan herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere şerbetini tam çeken portakalın da mevsimiyken şöyle güzel bir revani tarifiyle geldim. İyi seyirler. Revanimin şerbeti soğuk, keki sıcak olacak. O yüzden ilk olarak şerbetinden başlıyorum. Tenceremin içerisine 3,5 su bardağı şeker, 4 su bardağı da su ilave ediyorum. Ardından içerisine bir dilim de limon ekleyeceğim. Şerbetim kaynayana kadar karıştıracağım. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım ve 10 dakika daha kaynatmaya devam edeceğim. Ardından ocaktan alıp soğumaya bırakacağım. Şerbeti soğumaya bıraktıktan sonra kekimi yapmaya başlıyorum. 4 tane yumurtayı 1 su bardağı şekerle krema kıvamına gelene kadar çırpacağım. Şeker ve yumurta krema kıvamına geldikten sonra içerisine 1 su bardağı yoğurt. Yoğurdu alırken mutlaka sulu kısımlarından almaya özen gösterin. Ardından içerisine 1 su bardağı da sıvı yağ ekliyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 1,5 su bardağı elenmiş un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Güzelce çırptıktan sonra içerisine 1 su bardağı irmik ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Son olarak da içerisine aroma vermesi için bir tane portakalın kabuğunu rendeliyorum. Rendelerken beyaz kısımları rendelememeye özen gösterin. Portakalın kabuğunu da rendeledikten sonra şöyle bir karışması için çırpmaya devam ediyorum. Ardından katı yağla yağlamış olduğum büyük dikdörtgen borcama kek harcımı döküyorum. Önceden ısıtılmış 150 derece fırında kekim kızarana kadar pişiriyorum. Eğer daha kalın olsun isterseniz daha küçük borcamda da yapabilirsiniz. Şöyle bir vuruyorum, hava kabarcıklarını çıkarıyorum. Kekim piştikten sonra şerbetini daha iyi çekmesi için dilimliyorum. Şerbetinizi kek fırından çıkar çıkmaz dökmeyin. İlk sıcağının çıkmasını bekleyin. İlk sıcağı çıktıktan sonra tamamen soğuyan şerbeti dökebilirsiniz. Ben dilimleyene kadar ilk sıcağı çıkmış oldu. Şerbetimi de döküyorum. Yaklaşık bir 20-25 dakika sonra şerbetini çekmiş olacak tamamen.
Revanim şerbetini çekti. Üzerine portakal dilimleri koyuyorum. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben portakal dilimi ve Antep fıstığıyla süsledim. Vermiş olduğum revani tarifini gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ben yıllardır bu tarifle yapıyorum. Özellikle de portakalın verdiği aromayla ayrı bir lezzetli oluyor. Zaten şu anda portakalın mevsimi. Revani yapmayı düşünüyorsanız bu tarifle mutlaka yapın. Şerbetini tam çekiyor. Şöyle bir dilim çıkardım, sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ben revanimi keserken dilimlerini biraz büyük tuttum. Sizler daha küçük keserek daha fazla porsiyon elde edebilirsiniz. Oldukça da bereketli bir tarif. Görüntüsü gayet iştah açıcı, tadı da bir o kadar lezzetli. Şerbetini de tam çekmiş, gördüğünüz gibi yumuşacık. Videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Tarifimi görmesini istediğiniz kişilerle paylaşabilirsiniz. Bu sayede daha fazla kişiye ulaşmış olurum. Eğer kanalıma da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.